Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir örneğim var arkadaşlar. Bakın çok güzel bir örnek. Çıtı pıtı, şöyle kabartmalı. Arkası da bu şekilde. Arkası düz. Önü de bu şekilde. Çok güzel ve çok kolay bir örnek. Görünce siz de şey yapacaksınız. Bundan çok güzel battaniye oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bebek yeleği de oluyor. Kendinize yelek, hırka, süveter yapabilirsiniz. Çok güzel. Arkalı önlü olmadığı için atkıya pek olacağını zannetmiyorum. Çünkü arkası farklı, önü farklı. Bunu şimdi beraberce yapacağız arkadaşlar. İplerin bebe ipi kullandım ben. İstediğiniz her iple olur. Sadece şeyleri birbirine uyumlu olsun yeter arkadaşlar, kalınlıkları. Bunu beraberce yapalım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa onlar da hoş geldiler. Örneğimizi yapmaya başlayalım. Her akşam saat 8'de yeni videom yayınlanıyor arkadaşlar. Oraya hepinizi beklerim. Ben şöyle onda başladığım gibi şu lila rengimden başlayacağım arkadaşlar. Zincirimi çekiyorum önce. Tığımı birazcık kalın tuttum. 4 numara tığ kullandım. Bunu şöyle zincirimi birazcık bol bol çekiyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Altına sık iğne yapacağım ilk sırasına. Ondan sonra örneğimi kuracağım. Şu kadar bana yetiyor arkadaşlar. Şimdi ilk sıramı bir sık iğne yapalım. Sık iğnemizi de arkadaşlar çift sayı yapın. Yoksa şeyin öne sayısı yok. İstediğiniz boyutta yaptıktan sonra sık iğnenizi yapın. İstediğiniz boyuta ulaşınca sık iğneyi bırakın artık, örneğe dönün. Zincirimizi biraz fazla çekebilirsiniz. Şu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Bakın şöyle batıyorum. İkisini bir çektim. Şöyle ikisini bir çektim. Her zincirimin içine batıp şöyle ikisini bir çekiyorum. Zincirlerimi de tek kanat battım. Sizin de aklınızda olsun. Tek kanat olunca örgü düzgün oluyor altı. Bakın şöyle sık iğnemi yaptım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bir tanesini sökelim, 14 olsun. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektim. Arkayı döndürdüm. Hemen ilk şeyime, sık iğnemin içine hemen ilkine öyle bir sık iğne yapıyorum. Başına şöyle iki sefer doladım. Yanındaki, bakın yanındakine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim.
Tekrar iki sefer doluyorum. Aynı yere battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Şöyle oldu. Bunun üçünü bir de topladım. Hemen zincir çekmedim. Yanındaki sık iğnemin tepesine bir sık iğne yaptım. Şunu arkadaşlar şöyle yaparken dışarıya çıkartın. Arkada kalmasın. Sık iğnemi yaptım. Bakın tomurcuğumu yaptım bir tanesini. Başını iki sefer doladım. Hemen onun yanına bir trabzan, 2 2 çekiyorum ve bırakıyorum. İki var orada. İki sefer doladım aynı yere. Aynı yere batıyorum. 2 2 çektim ve üçünü bir topladım. Hemen şu yanındakine bir sık iğne. Sık iğnemi yaparken şunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu arkadan öne çıkartıyorum. Bakın şu iki ilmeğimi şöyle yaptım. Başını iki sefer doladım ve yanındakine 2 2 2 sefer doladım. 2 2 ve hepsini bir topladım. Bunun yanındakine sık iğnemi yapacağım. Bakın şöyle sık iğnemi battım. Ama bakın bu arkada kaldı. Bunu böyle elinizden öne çıkartın. Bu iki iğne, sık iğnemi de çektim. Tomurcuklarım oluşuyor. Başını iki sefer doladım. Hemen yanına 2 2 2 sefer doluyorum. 2 2 üçünü bir kapattım. Hemen yanına bir sık iğne. Bakın bu arkada kalıyor arkadaşlar. Bunu böyle elinizden itin ve sık iğnenizi öyle yapın. Önde olması lazım örneklerimizin. Başını doladım ve yanına tomurcuk yapıyorum. Bir tomurcuk, bir sık iğne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başını doladım. Yine çift sayı değil de tek sayı yapmanız gerekiyormuş arkadaşlar sık iğneyi. Ben tek sayı dedim. Şu bir tanesini atlayacağım mecburen. Sondakine batacağım. Denkleşmesi için. En sonda da şöyle bakın sık iğne ile bitirdim. Sık iğne ile bitti. Örneğimiz böyle oldu.
Bakın tomurcuklarımıza. Şimdi burada ip değiştireceğim. Beyaz ip. İsterseniz tek renkten de yapabilirsiniz. 3'ten 3 renk, 4 renk istediğiniz her ipten yapabilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirme örneği olarak da düşünün. Kalan iplerinizden birer sıra aralarına beyaz koyaraktan kalan iplerinizden birer sıra, yani birer örnek, birer örnek yapabilirsiniz. Şöyle çektikten sonra şöyle bir yapıyorum. Sıkılıyorum arkadaşlar bunu. Şunu da içinden şöyle çektirdim. Düğümümü yaptım. Sonra bunu bağlayıp içine çektirebiliriz. Bakın bir zincir çekmiştim zaten. Hemen döndüm bakın. Yaparken bir zincir çekmiştim. Şunu da sıkılayalım biraz. Hemen şu ilk şeyimize batıyoruz. Bakın. Buna bir sık iğne. Hepsinin başına birer tane sık iğne arkadaşlar. Bakın şöyle. Hepsinin tepesine sık iğne. Gördüğünüz gibi bütün şeylerin tepelerine batıyorum. Trabzan şeyi, şu görünen yuvaların içine birer tane bir sık iğne yapıyorum. Yaptık hepsine. Şimdi sonu da göstereyim. Bu şekilde battım. Bakın en sondaki sık iğne, şunu sık iğneme de batıyorum ve örneğimi bir zincir çekerek dönüyorum. Şimdi beyazı kuracağım arkadaşlar. Her seferinde başlarken sık iğne ile başlayın arkadaşlar. Her seferinde ilk başın ilmeğiniz sık iğne olacak. Sık iğne. Sonra başını iki sefer doladım. Örneğimi yapıyorum. 2 2 çektim. 2 sefer doladım. 2 2 çektim. Hepsini bir kapattım. Hemen onun yanına bir sık iğne. Örneğinizi şöyle çıkartın arkaya arkadaşlar, öne. 2 2. Aynı yere trabzan iki tane yaptım ve hepsini bir topladım. Yanına sık iğne. Örneğimi şöyle önden çıkartıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Aynı yere tekrar ve kapattım. Sık iğnemi yaptım.
Hemen yanına. Hep üst üste gelecek örnekler arkadaşlar. Yaptığınız tomurcukların hepsi üst üste gelecek. Trabzan olduğu yere trabzan, tomurcuğun olduğu yere tomurcuk gelecek. O yüzden her seferinde sık iğne ile başlamamız gerekiyor. Bir tane daha yapıyorum buraya. Trabzanımı bakın hepsini bir topladım. Yanına sık iğnemi yaptım. Şöyle bunu arkadan itekliyorum ki tomurcuğum önde olsun arkadaşlar. Bir iki sefer doladım. Bakın burada bir tane daha var. Onu da yapıyorum. Sık iğne ile de bitireceğim. Hepsini bir topladım. Burada en sona da bir tane sık iğne yapıyorum ve örneğimi bitiriyorum. Şimdi bu ikinci sıraya geçtiğimde bu ipimi alıp böyle ipimi bağladım. Bakın arkadaşlar, bir zincir çektim. Şöyle hemen dönüyorum ve ilk şeyden hemen sık iğnemi yapıyorum. Bakın şöyle hepsine batıp birer sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buraya battım. Şimdi buraya hepsinin tepesine batıp sık iğnemi yaptım başa kadar. Buraya da batıyorum. En sondakileri unutmayın arkadaşlar. Bakın buradakileri, sayınız azalır yoksa. Evet, bakın şu şekil tamamladım. Bunu yaparken arkadaşlar bitiminde de mesela şimdi şu lilayla bitirdim. En son bir de böyle sık iğne geçin ki arkayla alttan üst aynı olsun. Yoksa bu böyle kabarık duruyor. Bu şekilde duruyor. Sık iğne geçtiğiniz zaman düz duruyor. Örneğinizi bitirdikten sonra ne yapacaksanız, battaniye yaptığınız örnek veriyorum. Örnek bittikten sonra aynı renkten bir sırada sık iğne geçin. Üstü şöyle düz dursun. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.